Merhabalar, ben Mahmut Hekimoğlu. Tüm gençlere, bayanlara, erken yaşta saçları dökülen herkese bir tavsiyem var. Saçlarını yaptırmaları. Bir iş yerinde olsun, okulda olsun, kız arkadaşlarınızla ilişkilerinizde olsun, saç dökülmeleri başladığı zaman çok büyük sıkıntı ve problem oluyor. Çok önemli bunlar. Ben de sinema hayatımda, bizim biliyorsunuz sinema hayatı görsel bir mesleğimiz var. Sıkıntılar, stresler çok oluyordu. Biz bu dönemde çok fön kullandık. Kimyasal ürünler kullandık saçlarımıza. Ama maalesef bunlar benim saçlarımı döktü. Demohair'e geldim. Çalışmaları, sistemleri, Amerika'dan getirdikleri saçlar, ürünler hakikaten çok güzel. Ve saçlarıma kavuştum. Ben denize girmeyi çok seviyorum. Her gün banyo yapıyorum. Hiçbir sıkıntı çekmiyorum. Yani denizden çıkıyorum, aynı doğal saçlarım. Hiçbir şey yok yani, sıkıntısı yok. Herkese tavsiye ederim.